Merhaba sevgili çocuklar. Dakikhoca ile bu kısa dersimizde zihinden çıkarma işleminin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Birinci yöntem onluk ve birliklere göre sayıları ayırma yöntemi. Burada elli beş ve otuz sayısını zihinden çıkarmak istediğimizde önce onlukları daha sonra birlikleri çıkartarak ve çıkan sonuçları toplayarak elli beş ve otuz sayısı arasında farkı bulabiliriz. İkinci yöntem geriye doğru ritmik sayma yöntemi. Burada beş yüz sayısından kırk sayısını zihinden çıkarmak istediğimizde kırk sayısı dört onluktan oluştuğu için beş yüzden geriye doğru dört onluk düşerek dört yüz altmış sayısını bulabiliriz. Üçüncü yöntem sayı ekleme yöntemi. dört yüz kırk sayısından seksen sayısını zihinden çıkarmak istediğimizde seksen sayısına yirmi ekleyip yüze tamamlayıp daha basit bir çıkarma işlemi yapmak için her iki tarafa yirmi ekliyoruz. dört yüz kırka yirmi eklediğimizde dört yüz altmış, seksen eklediğimizde yüz, dört yüz altmıştan yüz çıkardığımızda üç yüz altmış. Yani dört yüz kırktan seksen sayısını çıkardığımızda yine sonuç üç yüz altmış. Dördüncü yöntem sayı azaltma yöntemi. yetmiş sekiz sayısından kırk beş sayısını zihinden çıkarmak istediğimizde sayılar, sayılar karışık göründüğü için biz sayıyı on ve onun katlarına tamamlıyoruz. Doğru sonucu bulmak için de her iki taraftan çıkardığımız aynı sayıyı çıkartıyoruz. Mesela kırk beş sayısından beş sayısını çıkarıp on ve onun katları olan kırk sayısına tamamladığımızda yetmiş sekiz sayısından da doğru sonucu bulmak için beşi çıkarıyoruz. yetmiş üç sayısına indiriyoruz. Burada yetmiş üçten de kırkı çıkardığımızda otuz üç sayısını elde ediyoruz. Beşinci yöntem sayıları parçalama yöntemi. Burada altı yüz yetmiş sayısından kırk sayısını zihinden çıkarmak istediğimizde önce sayıları yüzlük, onluk ve birliklerine ayırıyoruz. altı yüz yetmiş sayısı altı yüzlük, yedi onluk ve sıfır birlikten oluşuyor. kırk sayısı ise dört onluk ve sıfır birlikten oluşuyor. kırk sayısında yüzlük olmadığı için onluklar birbirinden çıkarıyoruz. yedi onluk ve kırk onluk birbirinden çıkınca otuz onluk kalıyor. Geriye altı yüz kaldığı için altı yüzde de otuzu topladığımızda altı yüz, altı yüz otuz sonucunu elde ediyoruz. Görüşürüz.